Evet hocam. Haftanın ilk gününden herkese merhabalar. Salatamız, kuru fasulyemiz birkaç saat kaynadı, istediğim gibi olmadı ama bakacağız. Pilavımız, ayranımız. Bir de Berivan sağ olsun turşudan almış. Ama turşu tatlı hocam. Teşekkür ediyoruz. Berivan bugün misafirimiz. Mum. Okay. Ivan, what do you think?
It's really good.
Really good. Which one?
The salad and pickles.
Okay. <laughs> Bon appetit.
Not the meat.
Rice?
Rice is really good.
Okay. Bon appetit.
Thank you.
Okay hocam, Berivan bana bir şey söylemek ister misin? YouTube'dasın şu an.
Teşekkür ederim yemek için.
<laughs> Afiyet olsun.
Harika görünüyor.
Afiyet olsun. Evet hocam. Bugün de böyle kuru fasulye yaptık.
I have
Ünsal abi gör bunları abim benim. Yumurta kıramıyordum. Hadi görüşürüz, öpüyorum.
Smacznego.
Selamünaleyküm hocam. Bugün günlerden çarşamba. Okuldayım. Üstümde farklı benim olmayan tişörtüm ve benim olmayan bir eşofman var. Ve burada boyalar var. Şu odayı boyayacağım. <laughs> Alexandra bunu yapmak ister misin dedi. İsterim dedim. Seviyorum boya yapmak. Böyle şeyler yapmak hoşuma gidiyor, böyle bir şeylerle uğraşmak bazen. Yaparım dedim. Malzemeler getirdi gidiyor. Sonra dedi ki bu işi bitir. Bir ekstra günün var. Bir ekstra tatil günüm var. Very çok iyi. Burayı boyayacağım. Temiz güzel bir şekilde inşallah. Güzel bir işte çıkaracağıma inanıyorum. Sonra bir gün iznim olacak. Very good. Bay bay hocam. Ben işe koyulayım. Hadi görüşürüz. Evet hocam. Şöyle sandalyeleri, hafif şeyleri dışarı çıkardım. Koruyabildiklerimi korudum. Bir tek bir poşet var. Bir tane getirdim. Merdiven getirdim. Planım önce üst tarafları küçük bir boyamak, kesme diyorlar ona. Kesme yapacağız. Ondan sonra buralara girişeceğiz hocam. Bunu burada <laughs> yapacağım. Aklımın ucundan bile geçmez ama böyle şeyler hoşuma gidiyor. Beni bilenler bilir. Böyle şeyleri severim. Hadi bakalım başlayalım. Gazamız mübarek olsun hocam. Başım üstüne görüşürüz. Evet hocam. Boya badana işlemimize başlayacağız. Her tarafı bantlamıştım zaten önceden. Hafif olan her şeyi de dışarı çıkardık. Şöyle bomboş görünüyor. Merdiveni de buldum. Bakalım başlayacağız. Gazamız mübarek olsun. Boyamız da burada su katılmayan bir boyaymış. Bunu da hayatımda ilk defa gördüm. Yani rulodan daha az boya olması için. Vay be adamlar. Gerçi Türkiye'de de varmış da ben bilmiyordum. <laughs> İlginç. Görüşürüz. Evet hocam, üst taraflar bitti. Beyazladık. Yarın da geleceğiz. Alt tarafları yapacağız.
Bu kadar. Bakalım. Değişimi sonra göstereceğim. Görüşürüz. Yavaş yavaş da çekeyim. Çok hızlı oluyor. Sonra izleyince fark ediyorum. Evet hocam. Günaydınlar. Sabah saat 8'i gösteriyor. Okuldayım. İşimizi bitireceğiz. 2 gibi bitirip eve gidip duş alıp akşam gala var. Bilmiyorum ne yapacağız da. Yani herhalde bir etkinlikler falan olacak. Ona katılmayı düşünüyorum. Onun için erkenden geldim. Başlayayım, bitireyim, gideyim hocam. Yani şimdilik kurumuş, güzel görünüyor. Fena değil. Bakalım sonuçlar ne olacak. Görüşürüz. <laughs> Selamünaleyküm hocam tekrardan. Saatlerimiz 11.30'u gösteriyor. Gördüğünüz gibi her tarafı yaptım. Lakin şuranın altı pembe olduğu için bu boya güzel olmadı. Ben bir defa daha geçeceğim. İçimden gel yani içim rahat olmadı. İçime sinmedi burası. Bir defa daha üstünden geçeceğim. Güzel bir şey olmasını istiyorum. Ama üstler gayet güzel oldu. Üstler çok güzel. Altlara bir defa daha geçeceğim. Biraz dinleneyim. Bir yarım saat 45 dakika. Belki bir saat dinleneyim. Aynen. Sonra bir üstünden geçeceğim tekrar. Görüşürüz hocam. Bay bay. Hocam görevi başarıyla bitirdik. Şu an görüyorsunuz. Sağa sola. Özellikle şurası çok kötüydü. Çivili falan olan bölgeydi. Çivini söktüm. Biraz daha alçı yaptım. Hallettim. Tamam, mükemmel bir iş olmasa da çünkü şuradaki renk koyu bir renkti ve bunun üstüne iki kat çekmeme rağmen hala istediğim gibi değil ama yapacak bir şey yok bunu artık. Çok mükemmel bir işçilik olmasa da ama bunu güzel yaptım bu kaloriferi. Mükemmel bir şey olmasa da burası için okey. Bence burası için yeterli. Teşekkür ediyorum hocam. Sanırım bunu yaptığım için 5 günlük bir izni hakkım var ama sanırım emin değilim. Yine tekrar kontrol edeceğim. Sanırım 5 gün dedi. Ama böyle arada söyledi, çok anlamadım. Bakalım. Teşekkür ediyorum hocam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 5 günüm tatilim ve ben mutluyuz hocam. Görüşürüz. Selamünaleyküm hocam. Bugün gala vardı. Galadan çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi yes.
Us too.
Okay. <laughs> Evet hocam, galayı bitirdik.
Hello.
Takıldık. Güvenin yeriydi. <laughs> Bilim adına bir şeyler vardı. Ne bileyim işte elektrik falan filan. Çeviriyorsun elektrik üretiyor, zıplıyor, mıplıyor, bir şeyler oluyor. Neyse onlar vardı. Onlarla oynadık. İşte gönüllülük hakkında diğer gönüllüler şey yaptı. Tecrübelerini aktardılar. Oyunlar falan oynandı. Şarkılar söylendi. Yani yedik, içtik, geldik. Bitti hocam. Bugün de böyle bitirdik. Burada Katarina'nın söylediği güzel bir şarkı var. Onu ekleyemeye çalışacağım. Onu güzel bir şarkı çünkü. Bakalım deneyeceğim. Öyle. Günü kapatıyoruz hocam. Yine değişik bir makyaj yaptık. Bir şeyler yaptık. Değişik şeylerden de kendimize eksik bırakmıyoruz hocam. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Που η πόλη καταφέρνει να μην βιάζεται. Στο κέντρο άρχισε ο γύρος του θανάτου και βράδυ Σαββάτου. Ένας αέρας να τρυπάει το κορμί μου, εγώ βρεγμένος πιο πολύ απ' την καπαρδίνα μου. Μα σε ψάχνω απεγνωσμένα στην Αθήνα μου. Από το πάρκο με έχει πάρει το ντουμάνι, απ' τα μπαλκόνια για σεμί και νυχτό λουλούδα. Μια ξεκούρδιστη λατέρνα ίσα που πιάνει το τσιτσάνι. Τόσα χρόνια κάθε βράδυ και δεν φτάνει, κάποιος θα έλεγε πως έγινε ρουτίνα μου. Μα σε ψάχνω απεγνωσμένα στην Αθήνα.
So at beginning we put some hot water, very boiled water, and after it like a mist, because this kind of ice, it's carbon dioxide but solid. So the temperature it's minus 76 degrees.
Bu arada CV'mize hediyeler de verdi. Şöyle fotoğrafta da varım. Şöyle küçük bir teşekkür belgesi falan gibi bir şey. Çay, kurabiye ve bunun ne olduğunu hala bilmiyorum, bakacağım.
And the guy text me, I have your wine.
Ne olduğunu anlamadım, bakacağım. Sanki içinde neyse. Isıtılıyor falan, bir şeyler yapılıyor galiba. Neyse, teşekkürler, görüşürüz, akşamlar. Selamünaleyküm hocam. Bugün günlerden cuma. Dün akşam galadaydık. Onun bir videosu çekmiştim zaten. Çok da yani gala diyorlar da ne bileyim çok da böyle hani gala ismi biraz daha ağır bir isim bence. Galadan ziyade böyle bilgilendirme, toplantı gibi bir şey denilebilir bence. Neyse, dün boyamı bitirmiştim. Bugün de kontrol ettim. Fena değil, güzel olmuştu. Sabah gittim okula, biraz erken gitmek istedim. Saat 8'i 25 falan okula gittim. Okula girdim, Alexander beni gördü, sarılıyor bana. Teşekkürler diyor, çok güzel olmuş falan. Tabii ben hemen sevindim. Alexander yani, Alexander kolay kolay kimseye sarılmaz hocam. Sarıldı mı yani gerçekten iyi bir şey yapmışsın demektir. Neyse, mutlu mutlu gittim. Odayı da düzelttim. Sandalyeleri dışarı almıştım. Onları da içeri aldım falan. Baktım yine kontrol ettim, dedim bak 5 gün izin vardı değil mi? Hani 5 gün sene. Ben öyle anladım da doğru mu falan diye. Evet dedi, doğrudur. Tamam dedim. Sonra baktım yarım saat geçti, ben bir perde falan vardı, onu takıyordum orada. Odada perdeyi takacaktım. Baktım 100 zloty ile elinde 100 zloty tabii böyle eline sıkıştırmış yani görmemem gerek. Bizim kültürde gibi ya. Şöyle sıkıştırmış elinde. Şöyle. Böyle elime verdi. Hani dedim bu gerekli, bunu istemiyorum. Hayır hayır al dedi. Senin hakkın gibi. Sana bir hediye alamadık. Bunu hediye gibi veriyoruz sana. Sekreter şey yani oranın müdürü gibi bir şey. O göndermiş. Teşekkür etti hem de. O da teşekkür etti. Yani hocam kısacası 2 gün boya yaptık. Hem eğlendim boya yaparken. Yani hem eğlendim derken şöyle seviyorum böyle işlerle uğraşmayı. Hoşuma gitti 2 gün. Hem 5 gün tatil kazandım. Hem saygı kazandım hocam. <laughs> Hem 100 zloty kazandım. Gayet kazançlı bir görevdi diyebilirim. Çok da hoşuma gitti. Böyle görevlerin çok olması dileğiyle diyelim hocam. Kulaklığımıza düşürdük. Alalım kulaklığımızı. İyi ki burada düşürdük. Neyse, teşekkür ediyorum. Sanırım yarın Malbork'a gideceğiz. Ama emin değilim. Gideceğiz diye eminim her neyse. Sadece gol gelmeyecek. Kaleye falan gideceğiz bakalım. Görüşürüz hocam. Kendinize bakın. Bay bay. Hocam günaydınlar. Malbork'tayız. Bu kadar Noel Baba niye var? <laughs> Neyse. Kızlara video çektiler. Onu da attık. Ulan para mara istemiyorlar. Hayret yani. Normalde böyle şeylerde çekersin fotoğrafı, para isterler. Bu adamlar niye burada? Niye bu kadar fazla Noel Baba var? Bilemiyorum hocam. Neyse. Okey. Geziyoruz hocam. Bay bay. Selamünaleyküm hocam. Mekandayız şu an. Biletleri aldık. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Ne derler? Kasım ayına özel bir indirim falan bir şeyler varmış. Öğrenci indirimi. Aslında öğrenci değiliz ama <laughs> işte European şey kartını gösterdik. Sadece bir zloty ile giriş yapıyoruz ve bize bunları verdiler içeride. İşte anlatacak bize neyin ne olduğunu. Asistan gibi. Ballı günümüzde hocam. Sadece bir zloty ile yani bedava girdik neredeyse. Görüşürüz hocam. Evet hocam. Böyle görünüyor. Tuğladan yapılmış. Bilmem kaç bin ton tuğla kullanılmış burada. Dünyanın en büyük kalesi bu arada. Bayağı da büyük. Şurada arkalara doğru gidiyor. Şu an dünyanın en büyük kalesindeyim. Burayı zamanında şövalye hocalarımız tarafından yapılmış.
Uzun yıllarda hakimiyetini sürdürmüş. Sonra Polonya Kralı ile falan sorunlar, sıkıntılar yaşamışlar. Aslında kuşatmadan falan alınmamış. Adamlar sonra şey yapmış. Ne? Adamlar sonrasında paraları falan bitmiş herhalde. Para asker tutacak paraları kalmayınca <laughs> adamlar kaleyi satmışlar Polonya Kralı'na. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda burası berbat bir halde. Ondan sonra tekrar restorasyon çalışmalarıyla mükemmel bir örnek gördüğünüz gibi eskisi gibi yapılmış. Tuğla'da inanılmaz. Tuğla'dan kale. <laughs> Şöyle güzel bir görüntüsü de var. Burada dediğim gibi İkinci Dünya Savaşı'nda kalenin halini görüyorsunuz şu an. Kale şu halden şu hale getirilmiş tekrar. Gerçekten çok yani güzel bir restorasyon çalışması yapılmış. Şöyle elimize bu cihazlardan veriyorlar. İşte şu an buradayım. Kulaklığımı taktım, dinliyorum. Bana buraları anlatıyor. Gördüğünüz gibi aynı görüntü. Hatta biraz yansıması mı var ne? Aynen. Şuradan. Hatta şuradan aynen. Şurada sol tarafında önceden bir tane oturma yeri varmış. Onu kaldırmışlar. Şu tablodan görülebiliyor. Tablo ve burası. Ve burası. Dinleyerek gidiyoruz. Uzun bir kanal var yanında. Tabii bir kale için olmazsa olmaz su. Evet hocam. İşte bunu beklemiyorduk. <laughs> Türkiye haritasında <laughs> Konstantinopolis, yani İstanbul ve benim şehrim. Tamam, hadi neyse. Middle East falan 18. yüzyılda işte Orta Doğu demiş. Ya burası Kürdistan. <laughs> Bunu beklemiyorduk. Vay be. Pembe olan kısım Osmanlı'ya ait. Sarı olan kısım İran'a ait. Pers Krallığı deniliyor bildiğim kadarıyla. Diğeri de işte Afganistan, şu anki Afganistan sınırları da ne bilmiyorum ya ülkenin adını. Evet, bu Kürdistan yazısı da sanırım Osmanlı döneminde bu bölgenin adı Kürdistan eyaleti olduğundan dolayı öyle geçiyor. Bunu da YouTube'da paylaşacağız ve insanlar. Ama bunu beklemiyordum yani. Kürdistan olarak belirtmelerini beklemiyordum. Biraz şoke oldum. <laughs> Hocam burası müze olduğu için çok ses, kilise ve müze olduğu için çok ses çıkaramıyorum. Ama detaylar mükemmel.
Şurada heykelleri görüyorsunuz. Her taraf heykel, her taraf bir detay. Gerçekten zamanında sağlam para harcanmış buraya, sağlam emek verilmiş. Sadece para değil, tutkuyla yapılmış buralar yani. Bazen sadece para yeterli değil. Ama yani belli çok iyi para harcanmış. Ve çok eski bir yer burası. Yani yaklaşık 500 yıl önce falan herhalde. Çok iyi. Evet. Kolay kolay etkilenmem böyle şeylerden ama gerçekten hoşuma gitti. Sanırım bilmiyorum kim olduğunu. İsa değil galiba. Oh.
Hocam bir daha çekmeyi unutuyorum bazen. Ulu Cami. Ulu Cami şadırvanı burada. <laughs> Vay be. Gayet güzel. Şu an bir merdivenle bir yere çıktık. Şu an bayağı yüksek bir yerdeyiz de. Orayı çekmeyi unuttum. Şöyle göstereyim. Hocam bu ne ya? Hayatımda bu kadar büyük bir tablo görmemiştim. Gerçekten insan baktıkça yeni detaylar görüyor. Çok harikulade bir şey. Bunu biraz izlemek istiyorum. Gerçekten kocaman ya. Evet hocam, kalenin içinde bir kafedeyiz. Bir espresso ve tiramisu aldım. İnanılmaz ama bunlar sadece 24 zloty. Vallahi ucuz. Buraya göre, bu mekana göre çok ucuz. Bana afiyet olsun. Evet hocam. Kalemizi gezdik. Kale gayet gayet güzel. Gayet beğendim.
Ve burası tuğladan yapılmış, <laughs> inanılmaz. Gerçekten kocaman, kocaman bir yer. Bayağı yani ben genelde müze müze sevmem hocam. Ama yani burası farklı bir yer hocam. Burası çok tatlı, çok güzel bir yerde. Buraya bir daha yani belki bir iki defa daha gelebilirim. Yani tek başıma değil tabii ki. Misafirlerim olursa insanları buraya da gezdirmek isterim. Hocam Avrupalıların şu para olayına bakıyorum. Adamlarda para var. Yapmışlar zamanında. Parayı basmışlar, yapmışlar. Ya her şeyde bir detay olur mu ya? Ulan adam merdiven yapmış, merdiven detayı var. Köşesi var. Dümdüz köşe yaparsın oraya, adam detay koymuş oraya. Bayılıyorum buna. Para işte. Böyle güzel bir şey para. Kalemizi bitirdik. O kulaklarımızı da içeri bıraktık. Arkadaşlar eşyalarını bırakmışlardı buraya. Onları da alacağız. Ve bu arada Aralık ayından dolayı indirim falan varmış. Aralık ayından dolayı indirim vardı. Öğrenci falan dedik. Halbuki çoğumuz öğrenci değiliz. Yani gönüllüyüz. Ve bir zlot ile giriş yaptık. Sadece bir zlot yani ne derler? Göstermelik mi derler? Yani sadece bir zlot, bu bir para, yani bu bir para için değil herhalde, giriş için, hani görmek için falan filan. Öyle, öyle yani, başka açıklaması yok. Şu an kelimeyi hatırlayamadım. Neyse. Hocam şuradaki detay ya. Gösterebildim onu. Mükemmel. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Avrupa Birliği. <laughs> Teşekkürler Avrupa Birliği bu yeri gezmeme yardımcı olduğu için, bu yeri gezmeme ön ayak olduğu için. Şu an gidiyoruz ve bir şeyler yiyeceğiz. Saat 3, 6 gibi, 6.30 gibi trenimiz var. Trenimize binip evimize gideceğiz. Gayet güzel bir cumartesi günü geçirdiğimi düşünüyorum. Ve bayıldım buraya gerçekten. İlk başta o kadar büyüleyici gelmedi ama ikinci parttan sonra bayıldım. Teşekkürler, görüşürüz.